Herkese selamlar. Lezzethanem mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır harika bir ıspanaklı börek tarifi paylaşacağım. Yiyenlerin hepsi el açması sanacak. Sırrı ise sosunda harika bir ıspanaklı börek tarifim. Buyurun yapımına başlayalım. sekiz yüz gram ıspanağı küçük küçük kestim, güzelce yıkadım ve üzerine yarım demet maydanozu aynı şekilde küçük küçük kestim. Bir kase rendelenmiş peynir, ben salamura peynir kullanıyorum. Siz de dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. üç dal taze soğan, onları da aynı şekilde küçük küçük kestim. bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber kullanıyorum ve hepsini güzelce karıştırıyorum. Karıştırırken de ıspanağı eziyorum. Bu şekilde bastıra bastıra hem malzemeleri karıştırıyorum hem ıspanağı biraz eziyorum. Birkaç dakika bu şekilde ezerek ıspanakları karıştırıyorum. Ve bu kadarı yeterli. Gördüğünüz gibi ıspanaklar bayağı çöktü. Şimdi ıspanak böreğimizin sosunu hazırlayalım. Sosu için iki yemek kaşığı un, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı maden suyu, yüz gram da eritilmiş tereyağı. İstiyorsanız üç yemek kaşığı tepeleme de yapabilirsiniz, ölçmeyecekseniz eğer. Ve hepsini güzelce birbirine karıştırıyorum. İyice hepsini karıştırdım ve tezgahımın üzerine bir tane yufkamı alıyorum. Tezgahta güzelce açayım hemen. İçerisine hazırladığım sostan bolca her yerine gelecek şekilde koyuyorum. Her yerine hiç kuru yer kalmayana kadar her yerine güzelce sürüyorum. Bu şekilde güzelce her yerine sürüyorum. Bu arada sos bol, bayağı var. O yüzden en sona biraz kalsa yeterli olacaktır. Yufkanın baş kısmına ıspanaklarımı koyuyorum. Hafiften de bastırarak düzeltiyorum. Yan tarafları katlıyorum. Ve böreklerimi fazla sıkmadan veya gevşek bırakmadan güzelce sarıyorum. Bu şekilde sardım ve gül şeklini veriyorum. Siz de istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bu şekilde gül şeklini verdim. Yağlı kağıt koyduğum fırın tepsisine alıyorum ve bir tane daha hazırlıyorum. Yufkamı açtım. İçerisine sostan bolca koyuyorum. Her yerine gelecek şekilde. Sosumuzdan biraz arttıralım. En son üstlerine süreceğiz.
Ve güzelce her yerini kuru kalmayacak şekilde sürüyorum. Burayı biraz hızlandırdım ki canınız sıkılmasın. Ispanakları köşe kısmına koyuyorum. Hafiften şöyle bastırıp düzeltiyorum. Köşe kısımlarından dışarı taşmasın diye katlıyorum içe doğru. Yavaşça sarıyorum. Fazla gevşek bırakmıyorum. Yavaş yavaş veya fazla sıkmıyorum, onu da söylemek istiyorum. Böyle tam ortasını bulalım. Bu şekilde güzelce sarıyorum ve gül şeklini veriyorum. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Kalan sosumuzun içerisine bir adet yumurta koyuyorum ve güzelce çırpıyorum. Sosla beraber güzelce çırpıyorum. Böreklerimizin üzerine süreceğiz. Böreklerimiz hazır. Üzerlerine kalan sosu bolca sürüyorum. Gördüğünüz gibi elimizi korkağa alıştırmıyoruz. Üzerlerine bol bol sürüyorum. Bu şekilde çıtır çıtır ve çok güzel olacaktır. Hepsinin üzerine bu şekilde sürdüm. Gördüğünüz gibi bayağı üzerinde duruyor. Ve böreklerimi bu şekilde tezgahta on dakika bekletiyorum. on dakikanın sonunda iki yüz derecelik önceden ısıtılmış fırında pişmeye gönderiyorum. Hadi bakalım fırına. Böreklerim fırında güzelce kızarıyor. Ortadan bir kat aşağıya koydum. Onu da söylemek istiyorum. iki yüz derecede güzelce kızaran böreklerimi fırından çıkarıyorum. Böreklerim güzelce kızardı ve çok güzel görünüyorlar. İlk sıcaklığı çıksın, hemen servise alacağım. Böreklerim servise hazır, harika görünüyorlar. Şekli tamamen size kalmış, dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Hemen bir tanesini alıyorum ve ortadan ikiye kesiyorum. Tadına bakan herkes sizin açtığınızı düşünecek. O kadar lezzetli oldu. Üzeri çıtır, içi lezzetli, harika bir ıspanaklı börek oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Lütfen mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz de abone olun lütfen.